Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sümme ma ba'd. <clears throat> Aziz kardeşlerim, değerli müminler, son zamanlarda öfke ile alakalı, gazap ile alakalı bazı problemler, sorunlar yaşamaktayız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine gelip "Ya Resulallah, bana bir tavsiyede bulun" diyen kişiye "La tagdab" buyurmuş. Yani gazaplanma, öfkelenme, sinirine hakim ol diye tavsiyede bulunmuş. Zaman zaman tabii her gelen kişinin durumuna, vaziyetine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiyelerde bulunuyor. Bu kişiye de demek ki
Cihazı açabilir miyiz? Cihazı diyorum hocam, açabilir miyiz?
öfkeyle hareket ettiğinden dolayı demek ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kişiye de gazaplanma, öfkelenme diye söylemiş, tavsiyede bulunmuş. Sosyal medyada düştü, haberlerde geçti. Haberlerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu buyurduğu la tagdab, kızma, öfkelenme tavsiyesi, nasihatı çok önemli, önem arz ediyor. Haberlere de düştü, TRT canlı haberde izledim. 21 yaşında bir genç delikanlı yan baktın diye maalesef ki 30'lu yaşlarda birisi tarafından bıçaklandı ve vefat etti. Konu ne? Yan baktın. <clears throat> Böyle bir sebeple, sudan bir bahaneyle, velev ki haklı bile olsa kimsenin kimsenin canına kıyma hak ve salayeti yoktur. Böyle bir şey asla kabul edilemez. Ne dinen ne de mevcut kanunlar çerçevesinde ne de insani boyutta asla böyle bir şey kabul edilemez. Yan baktın diye cinayet işlendi. Maalesef 21 yaşında vefat etti gitti. Yine aynı Olayın devamında bir başka vatandaşımız yan baktın meselesinden yine katlediliyor, öldürülüyor. Bir diğeri de öğretmen emeklisi, trafikte zannederim bir ufak çaplı maddi hasarlı bir kaza meydana gelmiş. Orada da maalesef ki emekli öğretmenimiz 30'lu yaşlarda başka bir vatandaşın darp etmesi sonucu vefat etti. Kanseri de yenmiş. Yani kanserle mücadele ediyormuş, akciğer kanseriyle. Kızı da doktormuş. Öğretmen emeklisi vatandaşımız maalesef ki trafikte yaşamış olduğu bir olay tartışma sonucunda, darp sonucunda o da terki dünya etti, dünyadan aramızdan ayrıldı. Bütün bunlara baktığımızda nereye dayanıyor? Öfkenin kontrol edilememesine dayanıyor. İnsanda üç tane güç var. Bunu da söyleyip inşallah toparlamış olalım, toparlayalım. Üç tane güç var. Bir, akıl gücü. İki, gazap, öfke gücü. Üç, şehvet gücü. <clears throat> Bu öteden beri bütün alimlerin, hükemanın kabul etmiş olduğu bir taksimattır. Akıl tabi burada kontrolü elinde bulundurması gerekiyor. Şeye benzetilmiş, faytonlu atların çektiği bir fayton arabasına benzetilmiş. Şayet dizginler faytoncunun elinde olursa, arabayı sevk ve idare edenin elinde olursa, öndeki iki at, birisi gazap atı yani öfke atı, diğeri de şehvet atı. Eğer akıl bunların dizginlerini kendi eline alırsa o zaman kontrol akılda olur. Akılda olur ve toplumda hem bireysel olarak ailede, toplumda öfke kontrolü sağlanmış olur. Maalesef deminden de girişte arz ettiğim gibi üst üste iki cinayet işlendi. Bunlar da ölümle sonuçlandı. Yan baktın meselesinden, öfkesini kontrol edemeyişinden dolayı iki vatandaşımızı maalesef ki kaybettik. İki kardeşimizi genç yaşta kaybettik. Bir diğeri de öğretmen emeklisi, trafikte maddi hasarlı bir olaydan sonra arada geçen tartışmadan mütevellit bir darp sonucu maalesef vefat etti. Bu büyüğümüzde öğretmenimiz emekli, kanseri yenmiş. Kızı da doktor, kızı hekim. Kanseri yendiği halde maalesef ki trafik magandasına kurban gitmiş oluyor. Böyle bir cinayete kurban gitmiş oluyor. Bütün bunlardan çıkardığımız sonuç, Efendimiz'e gelip de ya Resulallah bana tavsiyede bulun Kısa olsun, aklımda kalsın diyen kişiye Peygamberimizin la tağdab, öfkelenme, sinirlenme, öfkene sahip çık, sinirine sahip çık tavsiyesi çok önemli. Hele hele bugünlerde çok daha önem arz ediyor. Şimdi bizim evde de, çarşıda da, iş yerinde de, her yerde sabra ihtiyacımız var. İnnallaha ma'sabirin. Allahu Teala sabredenlerle beraberdir. Allahu Teala sabır gösterenlerle beraber. Bak, namaz kılanlarla, oruç tutanlarla, zekat verenlerle, hacca gidenlerle, hayru hasenat yapanlarla beraber değil mi Allah? Elbette beraber. Ama beraber olduğunu nerede söylüyor? Sabır konusunda söylüyor. İnnallaha ma'sabirin. Şüphesiz ki Allahu Teala Hazretleri sabredenlerle beraberdir. O zaman Allahu Teala Hazretleri ile beraber olanın da sırtı yere gelmez. Hem dünyada hem ahirette sırtı yere gelir mi? Cenab-ı Hakk'ın yanında olduğu, desteğinin olduğu bir kişi kesinlikle muvaffak olur, başarılı olur. Ondan dolayı bizim mutlaka sabır kuşağını kuşanmamız lazım. Öfkeden kendimizi arındırmamız lazım. Sinirden. Tamam, sinirleri tamamen alınmış bir insan da olmaz. Öfke dozunda ve dozajında bize lazımdır. Mesela askeriyede asker düşmana hiddetlenmese, öfkelenmese vatanı müdafaa edemez. Bayrağı, sancağı bekleyemez. Görevini yapamaz. Kontrollü öfke lazım bize. Kontrollü. Kontrolsüz bir öfke sonu suçla, kabahatle, cinayetle bitiyor. Günahla bitiyor. Dolayısıyla kontrollü öfke iyidir. Çünkü her zaman nasıl ki takip mesafesini araya koyduğumuzda trafikte işte 80 kilometre hızla gidiyorsak yarıya böl 40 metre olması lazım. Öndeki araçla mesafemizin 40 metre olması lazım. 80'le gidiyorsak. İkili ilişkilerde de trafik kazası yaşamamak için mutlaka bu mesafeyi korumak lazım. Kişisel mesafeyi aşmamak lazım. Yani soyut olarak ve somut olarak, psikolojik olarak, sosyolojik olarak mutlaka bir mesafe olması lazım. Mesafe olması lazım. Yani babayla oğul arasında, babayla kızı arasında, babayla eşi arasında, karı kocanın birbirine, komşuların birbirine saygılı olması lazım. Ve belli noktada da belli ölçülerde mesafe mutlaka bulunmalıdır. Aksi takdirde tartışmalar, didişmeler kaçınılmaz olur. Vukuatlar, olaylar kaçınılmaz olur. Bütün bunların gelip dayandığı yer öfkeyi kontrol edememeye dayanıyor. Efendimiz öyle buyurmuş, la tağdab, öfkelenme. Tamamen sinirleri alınmış bir insan hiçbir şeyde kızmıyor, hiçbir şeyde öfkelenmiyor. Bu da sağlıksız bir durumdur. Sağlık problemidir. Bunun da doktora, hekime gözükmesi lazım. Yani kızılması gereken şeylere de hiç tepki vermemek, o da yanlıştır. Fakat aşırı tepki vermek, o da yanlıştır. O zaman itidalli olmamız lazım. Yani ifrat ve tefritten, iki aşırı uçtan kendimizi kurtarmamız lazım.
Ufak bir şey oldu, hemen süt gibi kabarmamak lazım. Taşan süt gibi kabarmamak lazım. Hemen şiddete başvurmamak lazım. Tabii şiddet sadece fiziki olarak darpla olmaz. Sesini yükseltirsin, ondan sonra bağırırsın, çağırırsın. Bu da fiziki bir şiddettir ses olarak. Ses de etkileyicidir çünkü ses bir güçtür. Ondan dolayı F-16 geçtiği zaman evimizin üzerinden alçak geçerse camları parçalar, camları kırar. Ondan dolayı ses bir güçtür. Sesimizi de ayarlamamız icap eder. Sesimizde ne yapmamız lazım? Ayarlamamız lazım. Çocuğumuzla konuşurken şefkatli, merhametli bir tonda konuşmamız lazım. Babasıyla konuşuyorsa, annesiyle konuşuyorsa çocuk şefkatli, sevgi dolu konuşması lazım. Babasına karşı sesini yükseltmemesi lazım. Bütün bu komşuluk ilişkilerinde her yerde önemli bu, her yerde. Öğretmen-öğrenci ilişkilerinde önemli, komşuların birbiriyle olan diyaloglarında önemli, esnafın kendi arasında, köyümüzde, kentimizde, her yerde mutlaka bu anlayışa ihtiyaç var. Sabra ihtiyaç var. Öfkelenmemeye ihtiyaç var. Öfkelenecek işler yok mu? Var. Olabilir. İnsanlık hali. İki kişinin olduğu yerde mutlaka kızma, öfkelenme, darılma, gücenme olabilir. Ama anlayışla bunların üstesinden gelebiliriz. Anlayışla, karşılıklı anlayışla. Tek taraflı olmaz. Hep ben alttan alacağım. Olmaz. Biraz da karşı tarafın alttan alması lazım. Böyle bir denge gözeterek inşallah sosyal dokuyu zedelemeden, sosyal dokuyu, insan ilişkilerini zedelemeden yolumuza devam edebiliriz. Cenab-ı Hak emanetini alıncaya kadar, yani bütün mesele musallaya yattığımızda nasıl bilirdiniz, iyi bilirdik dedirtmektir. Allah rahmet eylesin, gani gani Allah rahmet eylesin. Yattığı yer nur cenneti olsun, biz bunu cennet bahçesi olsun dedirtmemiz lazım. Ya öldü de kurtulduk dedirtmemek lazım. Öldü de kurtulduk. İçinden en az söyleyemez bunu da ama içinden söyler. Ondan dolayı iyi bir insan olmak lazım, iyi bir Müslüman olmak lazım. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.